Sen özelsin, değerlisin. Bunu unutmuş olabilirsin ya da bunu sadece aklınla biliyor ee, ama hissedemiyor. Şuranda hissedemiyor olabilirsin. Ama hissedemiyor olman senin değersiz olduğun anlamına gelmiyor. Değerli hissedebilmek içinse hayatında değerler belirlemeli, amaçlar belirlemeli ve bu amaçlara değerlerinle adımlamalısın. Rüzgarda savrulan bir yaprak gibi olmaktansa yol haritan belirlendiğinde insanlar e, pervasızca kapıyı çalmadan senin hayatına dalamayacaklardır. Ve kontrol sende olduğunda yavaş yavaş o değerli olduğun düşünceyi uyandırmaya başlayacaksın. Sen değerlisin, özelsin. Sana en çok lazım olan insan sensin. Sen sağlıklı olduğunda, değerli olduğunda etrafınla da çok güzel ve sağlıklı ilişkiler kuracaksın. Sağlıklı.